Özgür Bey, Türkiye'de emeklilik sistemi değişiyor mu? Vatandaşın ikinci emekli maaşı olacak mı?
Evet Fatih Bey, şimdi siz de yakından takip ediyorsunuz. 2-3 günden bu yana bununla ilgili çok sayıda soru geliyor. Gerek vatandaşların birebir ulaşmaları, gerekse işte yazılı ve görsel medyanın sorularıyla biz birkaç gündür bu konuyu yorumlamaya çalışıyoruz. Kamuoyuna yansıyan bilgiler arasında da esasında benim gözlemlediğim kadarıyla biraz da bilgi kirliliği var. Önceki gün Sayın Cumhurbaşkanımız Bakanlar Kurulu toplantısından sonra bir açıklama yaptı. Çalışanları ilgilendiren, yani tamamlayıcı emeklilik sigortası sisteminin hayatımıza gireceği yönünde. Şimdi ben buradan yola çıkarak şu yorumu yaptım öncelikle. Evet, dedim ki biz biliyorsunuz gerek emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili, gerekse belli bir yaş grubunda işini kaybedenlerle ilgili kişilerin hayatlarını idame ettirebilmesi için gelişmiş ülkelerde olduğu gibi uygulanan bir fon sistemini, yani devlet eliyle oluşturulan bir fon sisteminin bu kişileri devreye girmesi suretiyle hayatlarını kolaylaştırma ve yaşamlarını sürdürmelerini ki mesela işte Almanya'da ya da Fransa'da sosyal güvenlik, bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılığı olan kasalar diyor ki kardeşim 65 yaşından önce diyor benim kapıma gelme, git diyor devletin kapısında devlet sana baksın diyor. Emekli aylığı bağlaması 65 yaşından önce bağlamıyor. Şimdi düşünün 50 yaşında 55 yaşında Türkiye'de bir vatandaşımız işini kaybettiği zaman işsiz kalıyor. İşte emeklilikte yaşa takılanlar da bu grupta. Ben de dedim ki evet, Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir açıklama yaptı. Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bu fon sistemi dedim doğru bir işlerse ileriki günlerde emekli olanlara ya da olacaklara ciddi bir kaynak oluşur diye düşündüm. Fakat ertesi gün öğleden sonra Ekonomi ve Çalışma Bakanlığı bakanlarımızın STK'larla, sendikalarla yapmış olduğu toplantının ardından adeta bir bomba patladı. Efendim kıdem tazminatı bu fon sistemine aktarılacak. Kıdem tazminatı fonunun isminin değiştirilmesi şeklinde bir kamuoyuna bilgiler paylaşıldı. Tabii bu bilgiler durup dururken de ortaya çıkmadı Fatih Bey. Uzun yıllardır biz biliyorsunuz kıdem tazminatı fonunu tartışıyoruz Türkiye'de. Buna da döneceğim. Tabii bu toplantının ardından yapılan açıklamaların akabinde kamuoyuna yansıyan bilgilerin doğrultusunda yaptığımız yorumlara gerek bakanlık nezdinden gerekse bürokrasi nezdinden herhangi bir ne bileyim düzeltme ya da yalanlama diyeyim açıkçası. Böyle bir şey gelmedi. Demek ki sendikalarla yapılan toplantıda tamamlayıcı emeklilik sisteminin içerisine kıdem tazminatı fon sisteminin de ya da kıdem tazminatlarının da dahil edilmesiyle oluşturulacak bir fon üzerinde tartışmanın çıktığı ki iki günden bu yana sendikaların yapmış olduğu açıklamalarda bu bağlamda, bu yönde. Şimdi öncelikle kıdem tazminatı fonunu ve tamamlayıcı emeklilik sistemine entegresi veyahut da tamamlayıcı emeklilik sisteminin başlı başına nasıl olması gerektiğini ben çok fazla uzatmadan, izleyicilerimizin kafasını yormadan anlatmaya çalışayım. Şimdi Fatih Bey, kıdem tazminatı dediğimiz çalışanların bir işveren yanında en az bir yıl çalışmaların karşılığında elde etmiş oldukları yıpranmanın karşılığıdır. Bunun maliyeti tamamen işveren tarafından ödenir. Yani kıdem tazminatına işçiden herhangi bir kesinti veyahut da ne bileyim bir pay söz konusu değildir. İşçi bir yıl çalışır iş yerinde, bir yılın sonunda eğer işveren tarafından belli şartlar yerine getirilmişse, iş akdi feshedilirse çalışanımız da almış olduğu son brüt ücret üzerinden kıdem tazminatını alır. Kıdem tazminatından sadece damga vergisi kesilir. Çünkü tazminattır, ücret değildir. Bunu bir tarafa koyalım. Şimdi ülkemizde çalışanlarımızın ne yazık ki %80'lik dilimi kıdem tazminatından bir şekilde yararlanamıyorlar. Bunun değişik nedenleri var. İşte mesela inşaat sektöründe çalışanlarımız İstanbul'a çalışmaya gelirler Fatih Bey. Gurbetçidirler, Anadolu'dan gelirler. Anadolu'nun muhtelif illerinden gelirler. İnşaat işinin belli dönemlerde bittiğinde ya da azaldığında ya da memleketlerindeki işler açıldığında çalışanımız 7 ay 8 ay çalışır ve memleketine döner, normal işine bakar. İşte o 7 aylık, 8 aylık ya da 9 aylık süre içerisinde oluşacak kıdem tazminatı karşılığı ne yazık ki işçimize ödenmez, bu işverenin cebinde kalır. Kamuya iş yapan bir işvereni düşünün ya da müteahhiti düşünün Fatih Bey. Kamudan ihale alırken bu maliyetlerini ihaleye teklif verirken maliyetlerin içerisinde sunuyor ve maliyet olarak kamudan bu parayı alıyor. Dolayısıyla bu adamın, çalıştırdığı adamın kıdem tazminatı karşılığı işverenin cebinde kar olarak kalıyor Fatih Bey. Hal böyle olunca tabii işverenler zengin, işçi yine gariban kalıyor. Memleketine gitmiş, tazminattan haberi yok, alamıyor. İşte fon sistemi oluşturulursa bu çalışanların her çalıştıkları bir gün karşılığında dahi işveren tarafından fona tıpkı sigorta primi öder gibi bu kıdem tazminatı karşılıklarını ödemesi gerekiyor. Şimdi bu bağlamda doğru bir fon sistemi işletilirse son derece çalışanlarımız için, çalışanlarımızın lehine. Şimdi Yararlanma koşulları ya da oranlar bakımından baktığımızda da işverenin üzerine kıdem tazminatı karşılığımız bizim 8.33. Bunu Türkiye'de hiçbir işveren ay be ay kaldıramaz. O zaman ne yapacağız? Bunu düşürmenin formüllerini ya da çalışanla işverenin karşılıklı haklarını, yani hiçbirisinin hakkına halel gelmeden bunu ortadan nasıl kaldırırız? Mesela ben çok basit bir örnek veriyorum. Formül %4'e işveren razı. Geri kalıyor %4.33 Fatih Bey. Bizim işsizlik sigortası fonumuz son derece güçlü bir yapıya sahip. İşverenin pay oranı orada %2. %1'ini buraya aktardığınız zaman 5'e gelmiş oluyoruz. %5'e geliyoruz. Geriye kalıyor 3.33. Bunun işte BES uygulaması var hayatımızda. BES uygulamasının ben Türkiye'de çok sağlıklı yürüdüğüne inanmıyorum. Devlet buraya %25 katılım sağlıyor. Evet, devlet herkese katılım sağlayabilmesi için işte size bir fırsat. Kıdem tazminatı fonuna devlet buradan katkı sağlar. 1 puan veya 2 puan veya 1,5 puan ve aradaki az kalan o küçük miktarı da nemalandırmak suretiyle kapatmak mümkün. Yani çalışanımızın 30 günlük kıdemine herhangi bir zarar gelmesi söz konusu olmaz. Bundan önceki döneme ilişkin çalışmışlıkların çalışmalardan dolayı kazanılmış hakların da korunması güvence altına alındığında çalışanlarımızın da işverenlerimizin de sendikaların da bu konuda kıdem tazminatı fonuna soğuk bakacağını düşünmüyorum. Gelelim tamamlayıcı emeklilik sistemine. Tamamlayıcı emeklilik sistemi kendi başına işletildiğinde, yani kıdem tazminatını konuşmadığımız, kıdem tazminatıyla bir bağlantısının olmadığı bir tamamlayıcı emeklilik sistemine ne dersiniz ya da nasıl bakarsınız diye sorarsanız da şöyle. Evet, ülkemizde emekli maaşları ne yazık ki düşük. Emekli maaşlarını desteklemek için ya da sosyal güvenlik sisteminin yapısını güçlendirmek için çalışma hayatı boyunca devlet olarak siz buradaki açıkları bir taraftan kapatmak için hem işvereni hem çalışanı hem devlet olarak siz de taşın altına elinizi koymakla bir fon sistemi oluşturabilirsiniz ve bu fon sistemi de işte kişiler emekli olduğunda ya da şartları belirlenir. Mesela bugün tartıştığımız konulardan bir tanesi bu fon sisteminin hem kıdem tazminatları gidecek, hem 60 yaşına geldiğinde ancak alabileceksin, hem de 60 yaşına geldiğinde paranın tamamını değil sadece %25'inin alınacağı, ödeneceği iddia ediliyor. Dolayısıyla böyle bir fon sistemine Türkiye'de hiçbir çalışanın ya da sivil toplum kuruluşlarının, yani sendikaların, STK'ların sıcak bakacağına ihtimal vermiyorum. Bu çalışma hayatı içerisinde son derece sıkıntılı bir sürece evrilmesi söz konusu. Evet, şu an BES uygulaması var. BES uygulamasının Türkiye'de ben çalışan özellikle alt gelir grubunda hiçbir karşılık bulmadığını düşünüyorum. Çünkü orta ve üst gelir grubu zaten zorunlu bireysel emeklilik sistemi öncesinde kendileri gönüllü olarak zaten bireysel emeklilik sistemine poliçeleri var Fatih Bey.
Bizim zorlamaya çalıştığımız kesim ise düşük gelir grubu. Mesela asgari ücretle çalışanın bugün 80-90 lira ya da 100 lira civarında bir BES kesintisi onun için çok büyük bir ızdıraptır. Çünkü zaten asgari ücretle çalışıyor, 2300 küsür lira para alıyor, 2500 lira neyse. Bunun içerisinde kira veriyor, eğitimin masrafları var, efendim elektrik var, su var vesaire vesaire. Dolayısıyla zaten 50 lirayla 100 lirayla kıt kanaat geçinen bir insandan 100 lira tasarruf yapmasını bekleyemezsiniz. Ha burada orta ve üst gelir grubu dediğimiz kesim zaten gönüllü olarak bu sisteme dahil olmuş. Burada tamamlayıcı emeklilik sistemine şu yapılabilir. Şimdi biliyorsunuz mesela asgari ücretlerin üzerinde işte asgari geçim indirimiyle belli çocuk sayısına kadar belli oranlarda vergi dilimlerine tabi oluyorlar. Ve belli çocuk sayısından sonra vergiden muaf oluyorlar ama ülkemizde artık çalışanların